Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalma üçüncü bölüm ve yanımda kardeşim var. Arkadaşlar bu videoya beş like üzeri like gelirse kardeşim e, de sesli konuşacak ve yaptığımız üç düzen zemin yaptık ve camları taktık. Şuraya bir alt kat çekeceğiz. Bugün buraya evimizi üst katımızı çekeceğiz. O görevini biliyor zaten, gidip şey toplayacak, odun toplayacak arkadaşlar ve şey yapacak. Ha bu arada zil mi taktın sen? Evet. Zil takmış. Bu arada ee, dün bir tane video çekmiştim ben üçüncü bölüm maden ama orada sesimi almamış arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi dün şey yaptığım madenler de burada ısıtıyor şu an kardeşim. Dün şey atamadığım video. Atamadığım videonun şeyi arkadaşlar. Yani sesin sesim çıkmamıştı. Daha doğrusu karıncalanmıştı. Ee, odun topla sen kardeş. Şimdi buraya bir alt kat çekeceğiz. Alt kat çekeceğiz, alt kat. Arkadaşlar onun boyu da kısa. Gördüğünüz gibi. Ee, bence güzel bir Minecraft karakteri. Ona da bir tane skin buluruz. Ee, onun düşündüğü bir tane skin var. Onu biliyorum, onu, onu yükleriz. Benim de aslında var bir tane. Ee, ip, ip, odun toplar mısın? Arkadaşlar o beni duyuyor ama konuşmuyor videoda. Çünkü beş like üzeri like gelirse sürpriz arkadaşlar yani. Ee, biraz daha mı alta insem, ne yapsam yani, ne yapsam. Biraz daha mı? Biraz daha alta ineyim hatta. Evet. Hoppa. Ee, şöyle hatta bu kadar derinlik yeter. Buraya da direkt yaparız. Şurayı da kapatayım. Burası neresiyse artık. Hiç bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Dün madenden kalan meşaleler. Bu arada dün redstone'da bulmuştum. O video çok eğlenceliydi ya maden ama sesimi karıncalanmış. Ya maden diyoruz, karşımıza maden çıkıyor. Bu nasıl bir iş işte? Kardeş. Ben bunu en iyisi üstüne yapayım ya. Çünkü altına yapınca belalı oluyor.
Abi belalı oluyor ya, bu ne? Bu ne kardeşim? Arkadaşlar ben şuraya güzel bir kazı yapayım. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ki. Neden? Çünkü burası, burayı kazınca madene gidiyor. Şuradan alt katımızı çekeceğiz ve şurada da bir tane oda yapacağız. Yani şunu bir tak bir tık daha mı yükseltsek? Evet ya. Ben böyle olmaz. Bana göre yani böyle olmaz. Dediğim gibi yakında Minecraft skinlerimi değiştireceğim. Ee, haberiniz olsun yani. Şimdi devam edelim. Ee, arkadaşlar ben videoyu başlatacağım. Şurayı güzel bir kaz yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi yatalım, alt katı göstereceğim. Göstereceğim, gö göstereceğim. Göstereceğim, gö göstereceğim. Yeni şarkı. Ben yine kafayı yedim. Arkadaşlar bazenleri böyle kafayı yiyebiliyorum. Onun için özür dilerim. Burası böyle olmuş. Nasıl? Güzel mi? Evet, şimdi buraya da bir tane daha yapacağız ama şimdi değil. Evet. Sende nasıl kovar lan? Kovar sizi. Hadi hadi. Sen bana bir şey... Niye bana atıyorsun? Al şunu da. Zaten sudan beter aldım az önce kazarken. Ee, Eybo sende kırık taş var. Ee, kral sende kırık taş varsa versene. Kral. Yok mu? Tamam. Evet. Şimdi buradan biraz kırık taş alalım. Ee, kırık taş. Kırık taş. Bu sefer üst katı da yapacağız arkadaşlar. Bu sefer bu. Bu videoda intro yok bu arada, söylemiş miydim bilmiyorum ama söylemişsen hatırlatayım. Arkadaşlar bu kadar yeter çünkü taş kesicimiz var. I am the one the bimbi. Şimdi taş kesici nerede? Taş kesicimiz yok. Ee, taş kesici yok. Taş kesici yapacağım. Taş kesici. Her şeyi keser o. Ocakta ocak eriteceğiz. Arkadaşlar yakında bir tane mod yapacağım. O modun içinde e, ne olacak kafama göre yapacağım. Valla bir şeyler yapacağım ama neler yapacağım ben de bilmiyorum. Şimdi hep odun ısıtıyoruz. Kömür diye bir şey yok dünyada.
Arkadaşlar. İçinde odun var. Oley. Şimdi intro nasıl yapılır videosu gel gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şimdi ne yapsam ne yapsam. Taş ısıtacağım, daha ne yapacağım. Şimdi üst kata çık. Bu büyük bir savaş. Ee, arkadaşlar az önceki seslerden özür dilerim. Çünkü özür dilerim. Ee, bu arada arkadaşlar burada bir sürü barutumuz var. Craft table. Ee, yeni kişi gelecek için yatak. Her şey var yani. Bir dünya var. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. Ocağın yanma efekti de güzelmiş ha. Arkadaşlar gülme sesi geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar taş kesici yaptım arkadaşlar. Beni kesecek. Şaka yapıyorum tabii ki de. Enchant. Enchant. Enchant yapabilirsiniz. Çünkü enchant. Çünkü enchant. Hop hop. Ça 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 ça. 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 Vurma. Ee, evet. Yukarı çıkalım. Bende odun var çünkü. Kardeşim videonun dışından varmış da içinden bilmiyorum. Dışında olabilir, içinde de olabilir. Belki videonun sonunda olabilir. Ya sonunda gelmedik videonun, ben de çok saçmaladım. Arkadaşlar üst katın temelini atıp geliyorum. Evet arkadaşlar üst katın temeli böyle. Şuradan alt kata iniliyor. Ee, alt kat e, şuradan alt kat, şurası üst kat. Bence çok güzel oldu ev. Siz yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi hatta bende biraz taş vardı. Arkadaşlar yukarıya basamakla yapıyoruz. Sırrımız belli oldu. Ee, şimdi çok fazla bunlara gidiyor da arkadaşlar ondan yani. Bir de böyle yapınca daha çok ışık veriyor. Meşaleye fazla gerek kalmıyor. Bence böyle daha iyi.
Ee, gözümüzü biraz attım arkadaşlar. Belki çiftlik yapacağız. Ee, zaten ben video dışında buraları halledeceğim. Çat, buraları cam ekleyeceğim falan filan. Hatta dışarıdan da şöyle gözüküyor. Cam ekleyeceğim direkt. Zaten bitiyor galiba. Bir de çatı ekleyeceğim. Aa, dün kazdığım maden çok büyük bir maden ya. Maden zaten ikinci bölüm gelecek. Bu sefer onda kesinlikle bir ses sıkıntısı çıkmayacak arkadaşlar. Hatta bir daha hiç olmayacak. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar. E, bu arada arkadan ses geliyor, özür dilerim. Burası böyle oldu ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Şunları kıralım. Kardeşim bu arada şarjı bitti. Ondan çıktı arkadaşlar videodan. Demir balta yapmış bir de ya. Bir dahaki de ana şimdi böyle olsun burası. Çok güzel oldu. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.